Tamam, adam en azından attan inmiş oldu. Derken ooo dayımın oğlu ne yapıyorsun ya? O da dedi ki aslanım ben atta değilsem dedi sen de ineceksin. Sevgili dostlar neden bilmiyorum. O yüzden dayı yapma ama bunu. Daha lafım bitmemişti ya. Merhaba dostlar, Bannerlord maceramızda yepyeni bir bölüm ile sizlerleyiz. Ben Ayberk. Bugün sizlerle beraber Bannerlord maceramıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son hatırlayacaksınız böyle biraz para kazanmıştık. Güzel olaylar yaşanmıştı. Turnuva vesaire de kazanmıştık. Böyle artık krallığımızı yavaş yavaş kurma aşamasındayız. 3-5 bölümü en fazla krallığımızı yükselteceğimize inanıyorum sevgili dostlar sizlerle beraber. Bu bölüm farklı bir bölüm, özel bir bölüm. Neden? Çünkü Bannerlord'da bolca mod yükledim. Yaklaşık 12-13 tane mod yükledim arkadaşlar. İnanılmaz güzel modlar var. Bunların hepsi isimler halinde linkleriyle beraber aşağıda açıklama kısmında yer alacak. Oradan bakabilirsiniz bu bölüm hangi modları kullandığıma. Şimdi bu modların hepsini sürekli kullanmayacağız. Hani mesela şu an Autoblocker falan da kurulu. Ama Autoblocker'ı denemek için indirdim. Bakacağım. Hani eğer Autoblocker kullanırsak çok kolay olur oyun. O yüzden Autoblocker'ı bu bölüm deneme amaçlı kullanacağız. Diğerlerinin birçoğunu ama kullanacağız. Mesela şu an karakterimin kamera açısı değişti. Onun haricinde köylerin üstünde görev varsa görüyorsunuz işaretler çıkıyor. Böyle güzel modlar yükledim. Kafa kesme modu hakeza var. Artık düşmanlarımızın kellelerini savaş alanında alabiliyoruz. Hani bu tarz bir sürü mod yükledim. Ateşli ok vesaire. Küçük küçük tatlı tatlı birçok mod var. Aşağıdaki açıklama kısmında hepsine ulaşabilirsiniz sevgili dostlar. Diyerekten maceramıza kaldığımız yerden devam edelim. En son Vlandia topraklarındaydık bildiğiniz gibi. Buradan yürümeyi planlıyorduk. Kendi kültürümüz olan Vlandia'dan ve komşu kültür olan Battania Krallığından böyle ilerleyip bu tarz işlere girişecektik hatırladığınız üzere. Şimdi bu bölüm ana görevi yapmak istiyorum ben biraz. Şey yapmamız lazım bildiğiniz gibi. Totalde bir 10 tane lordla konuşup bir savaş hakkında bilgi almamız lazım. Onu yapmamız lazım. Neden? Yeni krallık kuracağız bildiğiniz gibi. Bu görevi yaptığımız zaman bize bir sancak veriyor ve o sancakla beraber krallığımızı kurabiliyoruz bildiğiniz üzere. Daha doğrusu 4 seçenek var. Ya imparatorluğa bağlı bir krallık ya işte bir fraksiyon falan kuruyorsun. Öyle bir durum var ama biz kendi bağımsız krallığımızı kuracağız sizlerle beraber. Veyahut da birkaç bölüm paralı askerlik de yapabiliriz. O konuda da fikirlerinizi ve yorumlarınızı bekliyorum. Ayrıca sevgili arkadaşlar hemen küçük de bir hatırlatma yapayım. Eğer kanalıma hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açtığınız takdirde her videodan hemen haberdar olabilirsiniz. Ayrıca Bannerlord maceramızı beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Bildiğiniz gibi ne kadar çok beğeni gelirse programlar o kadar hızlı geliyor sizlerle oluyor. Diyerekten şimdi Lord arıyorum ama Lord'dan önce de dayı madem Autoblocker kurduk şu modu bir deneyelim değil mi arkadaşlar? Modu bir deneyelim. Şimdi en yakın turnuva nerede? Praven'de doğru ilerleyeceğim. Praven'de bir ilerleyelim.
Şimdi Prevent'te bakalım. Turnuva varsa turnuvaya bir katılalım arkadaşlar. Çünkü denemiş oluruz. Ama burada turnuva yok. Neden yok? Şimdi ben hemen sebebini söyleyeceğim. Turnuva olduğu zaman mod yüklediğimiz için yukarıda işareti oluyor. Şimdi arenaya gidip nerede var diye bir soralım o zaman. Çünkü rastgele dolaşıp bulamayabiliriz. Yakınlarda var mı? Galens ve Ostikan'da varmış. Tamam dayı, hemen gidelim Galens veyahut da Ostikan şehirlerine. Orada şu yeni modumuzu bir sizlerle beraber tecrübe edelim. Ayrıca dediğim gibi ateşli ok falan modu da yükledim. Savaş alanında, meydan muharebelerinde oldukça güzel manzaralara şahitlik edebiliriz. Hakeza gece savaşlarında. Biliyorsunuz ben gece savaşlarını pek sevmiyorum. Ama bu sayede gece savaşları da oldukça eğlenceli olacaktır diye tahmin ediyorum. Şimdi dayı nerede dedin sen bu şeyler? Evet, gördüğünüz gibi Ostika'nın üzerinde bir simge var. Bu burada turnuva olduğunu gösteren bir simge. Şimdi oraya doğru gidelim bakalım. 47 askerimiz var. Şöyle bir modlar da vardı arkadaşlar bu arada. Hani ne bileyim işte turnuvada herkesin zırhını eşit yapan modlar falan vardı. Hepsini yüklemedim. Eğer sizlerden istek gelirse özel bir mod bölümü yapabilirim bu arada. Yorumlarda belirtmeyi unutmayın onu lütfen. Eğer istek ve beğeni gelirse böyle bir hani kullandığım ve kullanmadığım güzel ama kullanılabilitesi olan çoğu modu inceleyip böyle sizlerle beraber baktığımız, denediğimiz bir program gelebilir. Sizlerden de istek gelirse diyerekten hemen turnuvamıza giriş yapalım bakalım. Evet, bu otoblocker'ı madem indirdik, en azından bir deneyelim sizlerle beraber. Kaymağını bu bölüm yiyelim. Şimdi güzel, güzel. Şöyle şunu bir alalım. Güzel, Vlandia yiğitini indirdik. Bu arada kamera açım farklı. Fark ettiğiniz üzere bana oyun böyle çok daha bir hoş gözüktü sevgili dostlar. Neden bilmiyorum. O yüzden dayı yapma ama bunu. Daha lafım bitmemişti ya. Daha lafım bitmemişti be. Atlayamadık değil mi? Aa, atladık. Çok güzel. Çok güzel. Sona kaldığımız için atlamayı başardık sevgili dostlar. Şimdi bahis oranımız artmış mıdır diye bakacağım da hala 2'ye 7. Tamam, bahis oynamıyorum. Şimdi şöyle bir durum var arkadaşlar. Kamera dediğim gibi farklı. Bana böyle daha bir hoş gözüktü gerçekten ciddi manada. Hani bilmiyorum ama farklı bir oyun oynuyormuşum gibi hissettiriyor. Bannerlord'un kendi açısından daha hoş olduğunu düşünüyorum. Sizler de fikirlerinizi belirtin. Şu anki kullandığımız kamera açısıyla ilgili derken bir eleman daha indi. Benim Arabletçiyi indirdiler. Benim Arabletçi de indi. Şöyle şunu da aldım. Tamam da dayı, o sen bana uzaktan uzaktan çatır çatır vuruyorsun. Böyle olmaz ki. Oo, vallahi kıl payı kurtulduk. Hadi saklandım bakalım. Ne yapacaksın? Gel. Gel bakalım. Gel bakalım. İlla geleceksin. Saklandım. Nereye bakıyorsun sen?
Aa, dayı kafayı yedi. Dayı selamünaleyküm. Şöyle hemen bir kelleni alalım. Çok bir şey istemiyorum. Dilenci değilim. Kelleyi alalım. Tamamdır. Gayet güzel. Şimdi turnuvalarda kelle almayı olayı kapalı bu arada arkadaşlar, anladığım kadarıyla. Çünkü turnuvalarda bildiğiniz gibi ölüm olayı olmuyor. Sadece işte bayıltıyorsunuz ve kazanıyorsunuz. Şöyle. Bu çapulcu kılıklı abi bu tura kadar nasıl geldi ya? Sen nasıl geldin dayı bu tura kadar? Aa, herif çapulcu ama gelmiş buraya. Evet, kimi yenmiş de gelmiş? Çok merak ettim. Ha, yağmacı benim takımdanmış çünkü. Ben de diyorum bu adam nasıl yendi de geldi buraya kadar. Meğerse benim takımdanmış. Şöyle gönderili bir silah kullanacağız derken ata 197 hasar vurup gördüğünüz gibi bayağı bir canını azalttık. Ama amacım ata vurmak değil. Şöyle adama vurmaktı ama tamam, adam en azından attan inmiş oldu. Derken o dayımın oğlu ne yapıyorsun ya? O da dedi ki aslanım ben atta değilsem dedi sen de ineceksin. Son turda vermek istemiyorum. Hep son turda veriyoruz. Hep son turda veriyoruz. Son turda kaybetmek istemiyorum. Yeter artık da yeter. Öl bakayım. Sen bir öl bakayım. Yok, ölmüyor. Yıkılmadım ayaktayım diyor. Abinin zırhlar çok klimalı zırhlar gerçekten. Adam muhtemelen ölmeyecek. Bu arada arkadaşlar dur dayı dur. Seni bir öldüreyim. Lafımı bitireyim diyecektim ama. Eyvallah abi. Eyvallah. İmparatorluk tecrübe piyadesi. Sağ ol. Teşekkür ederim. Son tura kadar gelip gene elendik sevgili dostlar. Otoblokırımızın olmasına rağmen. Ama gönderili silahlar piyadelerde çok biliyorsunuz etkili olmuyor. Biz de beceriksiziz bir miktar. O yüzden ne yazık ki yenildik. Tam şeyi diyordum bu arada. Bir mod daha yükledim. Şeyleri öldürünce, lordların kellelerini alınca lordların üstündeki kıyafetlerinin bir kısmını lootlamanızı sağlıyor. O da oldukça gerçekçi güzel bir mod. Hani böyle normalde öldürdüğünüz adamın eşyalarını lootlamanız gerekiyor. Hakeza aynı modun yapımcısı bir mod daha yapmış. O da savaş alanında öldürdüğünüz herkesin eşyalarını lootlamanızı sağlıyor bir miktar. O tarz modlar da var. Onları da indirmeyi planlıyorum. Duruma göre bakacağım. Çünkü hani gerçekten mantıklı. Normalde savaş alanında çünkü öldürdüğün adamın her şeyi sana kar kalır. Öyle bir durum var. O yüzden öyle modları da indirip deneyebiliriz. Hakeza zaten sizlerden istek gelirse o modların hepsinin böyle incelendiği bir video hazırlarım sizler için. Şimdi turnuvayı kaybettim. Sinirliyim. Gerçekten sinirliyim. Gene sona kadar gelip kaybettim çünkü yani o beni biraz üzüyor. Şey yapacağım. Şu an savaş alanına girmiyorum. Paso. Gördüğünüz gibi küçük küçük baskınlarla askerlerimin tecrübelerini arttırmaya çalışıyorum. 20 tanesi yaralı bu arada askerlerimin. Şöyle bir girelim. Kimler seviye atlayabiliyor? Benim kaç tane okçum var?
Dayı şunu atlatsana. Allah Allah, niye? Heh, tamam, az önce bir bug oldu galiba. Şunların bir seviyesini atlatalım. Arbaletçi de yapacağım. Vlandiyalıları şey yapacaktık değil mi biz? Okçu yapmayacaktık. Vlandiyalıları mı okçu yapacaktık? Evet, Vlandiyalıları okçu yapacaktık. Evet, Vlandiyalı abilerimiz şunlar, görüyorsunuz. Tamam, güzel. Tamam, ordumuz hafiften gelişiyor. Bir iki bölüme sağlam bir düzenli ordu kurup artık lordların vesaire karşısına geçmenin vakti geldi sevgili arkadaşlar. Şimdi Vlandiyalılara savaş açmayacağım. İlk kime savaş açayım emin değilim. Batanyalılara da açmayacağım. Muhtemelen imparatorluklardan birini açarım. Ve bu açacağım imparatorluk muhtemelen Güney İmparatorluğu ya. Neden Güney İmparatorluğu diyeceksiniz? Çünkü Güney İmparatorluğu Razih'i almış. Razih'e kadar inmiş. Ben Kalradi topraklarında biliyorsunuz yılanın başını küçükken ezmeyi seven bir oyuncuyum sevgili dostlar. O adamlar biraz güçlenmiş. Onlar daha da güçlenmeden onları bir indirelim. Ama her şeyden önce şu ana görevimizi bir bitirelim. Sonrasında artık o olaylara da bakacağız. Şimdi biz kimlerden yaptık bu görevi ona bir bakalım. Ona bir bakalım her şeyden önce. Dayı Ragia'dan almışız, Derthert'ten almışız, Ergeon'dan almışız. En son 26 gün önce almışız. Bu abi nereli? Sen nerelisin dayı? Evet, Batanyalısın. Sen nerelisin? Vlandiya'ymış. Tamam. Dertert. Bu ablamız da Güney değil mi? Güneydensin. Evet, Güney'in kraliçesi. Tamam. Sizleri hallettiysem o zaman kimler kaldı? Kimler kaldı? Kuzeyitler var. Batılılar var. Kuzeyliler var. O zaman en yakını şu an Sturgia ve Batı. Batı'ya bir gidelim. Garios'a soracağız muhtemelen. Dayı neredesin? Garios 3 gün önce Oristokoris Kalesi'nde görülmüş. Evet, ismini biraz zor telaffuz ettim ama. Şu Oristokoris Kalesi'ne bir gidelim. Dayı selamun aleyküm, ben geldim diyelim. Şurada bu arada bir meydan muharebesi de yapalım ya programa girmişken. Diyeceğim de kaçıyorlar. Neyse tamam dayı, yolda kimi görürsem onu keseceğim. Sizinle uğraşmayayım. Vakit kaybetmeyelim, şu görevi yapalım. Çünkü ana görevi yaptığımız takdirde krallığımızın meşrulaşması yolunda çok önemli bir adım atmış olacağız. Sargot'ta turnuva varmış bu arada. Ya şu Cevvallerin şeye katılması çok dikkatimi çekti. Daha önceki bölümlerde de söylemiştim size, hatırlarsanız sevgili dostlar. Cevvaller normalde şeylerin düşmanı. Hani bağımsız bir klan. İmparatorluğa katılmaları ilgimi çekti. Bu arada aman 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 aman. Yemek kalmamış da yemek kalmamış. Niye uyarmıyorsunuz? Yemek kalmamış. Hemen yemek alalım Sargot'tan.
Cevvallere savaş açacaktım hatta, biliyorsunuz ilk bölümlerde kaçıncı bölümde söyledim hatırlamıyorum. Şimdi yalan olmasın bölüm söylemeyeyim ama sevgili arkadaşlar. Hani cevvallerin şey olduğunu sizlere söylemiştim. Bağımsız olduklarını vesaire söylemiş, bahsetmiştim. 3 gün yetecek yemek var diyor. Bu yemek bize yetmez ki ve çok pahalı burada. Tahıl bile 16 dinar. Neyse alalım biraz, yapacak bir şey yok. Ama sevgili dostlar dediğim gibi Cevvaller imparatorluğa katılmış. Çok ilginç. Gerçekten çok ilginç. Şaşırdım. Hani Ayberk bu duruma gerçekten şaşırdı. Neyse. Hadi bakalım. Şimdi paramız var cebimizde bir miktar. Her gün 100 dinar 100 dinar eksiliyor. O yüzden işleri olabildiğince hızlandırıp para kazanmalı. İşte yemek paramızı vesaire çıkarmalıyız. Yoksa işler biraz sıkıntıya girecek. Şimdi Ortisya'dan tekrardan bir yiyecek takviyesi yapalım ekibe. Çünkü 2 günlük yemeğimiz kalmış. Dayı arenada turnuva var mı? Yok. Tamam, sıkıntı değil. Sıkıntı değil, turnuva olmayabilir. Tahıl alacağım birazcık. Şöyle tahıl takvimimizi yapalım. Yaklaşık 1650 dinarımız var. Şöyle bir 200 dinar kadar gözden çıkarabilirim. Gene burada da pahalı gerçekten. Yani burada neden pahalı dayı? Yani düz tahıl ya. Bu tahılların neden bu kadar pahalı olduğunu anlamadım sevgili arkadaşlar. Neyse. Şimdi şu bir şeye bir gidelim. Görevimizin en azından bir parçasını daha halletmiş olalım. Şimdi şuraya doğru ilerliyoruz. Oristokoris Kalesi'ne. Bir dakika buldum. Dayıyı buldum. Hiç gerek yok oraya gitmeye. Dayı gel bakayım buraya. Tamam, doğru yoldaymışız. Derken bir an alışmamışım. Direkt ekrana gelecek diye sevgili dostlar adama savaş açtım sandım. Dayı benim adım Ayberk dedim. Şu savaş hakkında bana bir şöyle bir bilgi ver bakalım. Tamam, güzel. Şimdi kaç kişi kaldı? 4 gitti kaldı 6 galiba. Yanlış mı biliyorum? 4 gitti kaldı 6. Bakalım. Evet, 4 gitmiş. Garios'la konuştuk. Şimdi Kuzayitlere doğru mu gitsek o zaman? Dayı madem öyle. Gene bize yolculuk gözüktü de. Dayı şu an bu bölüm bu yolculuğu yapamayız biz. Eğer biz bu yolculuğu yaparsak ne olur? Ne para kalır ne bir şey kalır. Yok, bu böyle olmayacak. Biz ne yapalım? Şuraya Amitatis'e doğru ilerleyelim. Amitatis'te bir turnuva var görüyorsunuz. Turnuvaya katılalım. Yapacak bir şey yok. Çünkü turnuvaya katılmazsak sevgili dostlar bayağı sıkıntı yaşayacağız. Gerçekten para yok. Yani millet aç aç, ordu aç. O yüzden paramız da tıkır tıkır azalıyor. Suyunu çekmeye başladı. 1300 dinar, 1300 diyorum, 3000 küsür dinarla başladık programa yanlış hatırlamıyorsam. Şu an 1200'e kadar düştü. O yüzden risk almamak adına şey yapacağım. Tahıl burada ucuz. Buradan alacağım. Şimdi dayı şunları da sat bakalım madem. Bizim işimize yaramayacak şeyleri bir satalım. Tamam, tahılımızı aldık.
Kaç gün yetecek yiyeceğimiz var? 10 günlük yiyeceğimiz var. Tamam, arenaya bir gidelim. Turnuvaya bir katılalım. Bakalım güzel bir ödül verecekler mi? Güzel bir ödül versinler de bari cebimize para girsin dayı. Bu ne şimdi? Silah seviyesi 1. Ya birinci seviye silah mı verilir turnuvada? Gerçekten ayıptır, günahtır ya. Evet, 4v4'lük bir kapışma. Şu atlı elemanı indireyim diyecektim ama atlı eleman bizim bir arkadaşı indirdi. Burada ateşli ok mu atıyorum diyecektim. Evet, burada da ateşli ok atıyorum bu arada sevgili dostlar. İlginç. Şu elemanı indireyim diyecektim de dayı ne yaptın sen ya? Ne yaptın ya? Çok canım aldın. Çok canımı azalttı. Ki benim arkadaşlar da cartayı çektiler. Şurada ciritçi bir abi var. Ciritçi abi ateşli ok bile işlemiyor yalnız. Abi yok, ölmüyor bu herif. Bu herif ölmüyor. Şu atlı vurursa öleceğim zaten. Demeye kalmadan abiler bizi patates etti zaten. Patates. Şu herif bile bizi patates etti ya. Çık dayı, atla atla. Zaten dandik ödül veriyorlardı deyip ulaşamadığım yere mundar deyip sevgili dostlar Amitatis Kalesi'nden <laughs> gördüğünüz üzere yavaşça ayrılıyorum. Şimdi yavaş yavaş adım adım kuzeyitlere ilerleyeceğim ama hani şey sıkıntı. Para sıkıntımız var. Likaron'da da bir düello diyorum, bir turnuva varmış. Likaron'da da bir gidelim bakalım madem. Madem bir turnuva daha var, oraya da bir uğrayalım. Yağmacılara seviye atlatamıyoruz ama yağmacılara ekibi alabiliyoruz. Şu an zaten tam ekibimiz, o yüzden şey yapmayacağız, sıkıntı değil. Ordumuzun şeyi iyi durumda. Klan durumumuz ne dayı? Evet, 64 ünümüz var. Evet, bize artık işleri hızlandırmanın vaktini geldiğini anlıyorum. 4. bölümdeyiz. 4. bölüm diyorum. 7. bölümdeyiz. Ama 7. bölüme göre çok gerideyiz gibi geldi bana sevgili dostlar. Hani zorluğumuz da çok kolay da değil, o yüzden de olabilir ama hani gene de biraz daha hızlandırsak iyi olacak diye düşünüyorum. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda lütfen belirtin. Güzel bir zırh var. Buradan bize sağlam bir para verir gibi geliyor. Şu abiyi indireyim dedim. O da bana vurdu. Şu düştü. O kesin ölecek. Bizim sarı kesin ölecek. Adama hasar vuramıyorum çünkü ben derken katafrakta bir headshot çaktık. Yalnız şu ateşli ok olayı bayağı iyi olmuş ya. Ben bu modu bayağı sevdim. Gerçekten çok sevdim. Ayberk ateşli ok modunu beğendi. Şimdi şunun zırhı daha iyi, onu indireyim derken onu diğer eleman indirdi. Benim eleman nerede? Oo, kıl payı kurtuldum bu arada. Gerçekten kıl payı kurtuldum. Çok yavaş ok çekiyorum. Çok yavaş ok çekiyorum.
Dayı çok yavaş ok çekiyorum dedim ama ya. Ama yine de sona kaldığımız için geçmeye hak kazandık galiba, değil mi? Aynen öyle, tamam. Güzel güzel. Geçmeye hak kazandık. Şimdi şu abi beni takip ediyor. Madem bu abi beni takip ediyor, kendisini bir alalım. Tamam, şu bir. Şu abimiz kimmiş? Şu abimizi de bir indirelim. Dayı otoblocker'ın bir ekmeğini yiyelim dedik. Gene kaybedip duruyoruz. Bu nedir ya? Ayıptır. Tamam, zırhımız kötü de her şey de zırh değil arkadaş. Oo güzel. Patir diye bir abimiz var. Bizimle omuz omuza savaşıyor. Patir'i yalnız bırakacağım. Çünkü bunların zırhları daha dandik. Patir yalnız kalsın. Şunu indirelim sadece. Şu en dandik zırhlı üst tura atlasın. Patir öl oğlum. Öl oğlum. Vur lan mavili. Vur. Ya ulan Patir. Ulan Patir. Patir bizi patır patır dövecek muhtemelen diğer tur. Hadi bakalım. Evet. Kimsin sen? Evet. Güney İmparatorluğu asili bir abimiz muhtemelen bizi çok fena tokatlayacak ama hadi bakalım. Hadi bakalım hayırlısı. Neyse, en azından kılıç kalkan verdi. Dandik şeyler yok elimizde. Kendimiz en azından kullanabileceğimiz şeylerimiz var. Dayı adama bir hasar veriyorum. Ayıp ya. Ayıp. Gerçekten ayıp. Ama gördüğünüz gibi vızır vızır koşuyorum etrafında. Demeye kalmadan Pati'yi gördüğünüz gibi biz indirmeyi başardık ve turnuvanın galibi olarak Likaron'dan büyük bir zaferle ayrılıyoruz ve tabii ki 3 ünde cabası. Şimdi şu şeye bakalım, kask nasılmış dayı? Kask para ediyor mu? Benim için önemli olan o. Beni methetmeyin kardeşim, bana para verin modundayım şu an gerçekten. Şimdi bu 2000 lira. Bu 700 lira. 7 zırh farkı var. Dayı şimdilik. Aa, bu bizim eski kask ya. Tamam, hatırladım ben bunu. Bu bizim eski kask. 23, bu 30. Dayı şimdi ben bunu satacağım. Bu 2000'liği satacağım. Turnuvadan kazandığımız dandik olanı aldım sevgili dostlar. Çünkü gerçekten yiyeceğe falan ihtiyacımız var. Böyle giderse ordu açlıktan kırılacak, isyanlar baş gösterecek. O yüzden böyle bir yola başvurdum. Şimdi güzel kalkan falan var mı? Ok da yok. Yok, pek de adam akıllı bir şey yok buralarda. Şöyle çok güzel bir kalkan var. Ama ona da bizim paramız yetmez tabii ki. Geniş ağızlı cirit vesaire zıpkınlar var. Çok güzel şeyler var da ama benim param yok. Neyse. Neyse, gene bir 3000 dinar yaptık. Madem yola çıkacağız bari ticaret de yapalım. Dayı burada ucuza alıp başka yerde pahalıya satabileceğim ne var? Şurada yeşil bir şey gördüm. Şarap. Şarabı Sargot'ta satabiliyormuşum 57'ye. Başka var mı? Başka var mı? Kil. Kili de Sargot'ta 2 katına satabiliyorum. Dayı kil alalım.
Sargot'a gideceğim belli. Sargot'a gideceğim. Kil hala aynı fiyat 10 lira. 11 oldu. 13'e kadar alabilirim. 13 lira olana kadar alacağım. Hadi bakalım. Hatta durun şöyle yapalım. Kapasite aşıldı da alamam ki o kadar. Alamam ki o kadar. Dur bakalım. Şimdi 1003 dinar ödeyeceğim. Tamam, 1003 dinar ödeyeceğim. Bunu iki katına satarsam 2000 küsür dinar falan cebime girecek. 1000 dinar kar. Tamam. Madem kar edeceğiz, şuradan yük beygiri alalım. Katır matır alalım. Gidip biraz da şarap alayım. Şarap da Sargot'a gidecek nasılsa. Sargot'a gidecek bütün her şeyi alayım. Şey yapalım, hani en azından edebileceğimiz kadar fazla kar edelim. Şöyle dayı 1700 kadar harcayacağım. Tamam. Sargot'a gidiyoruz ve ne var ne yok satıyoruz. Sargot nerede? Nerede kaldı? Çok mu uzak? Sargot, Sargot. Oo, Sargot'un da maşallahı var. Sargot Vlandia'da. Hadi bakalım. Umarım piyasa değişmez biz gidene kadar. Yiyeceğimiz var mı? 13 günlük yiyeceğimiz var. Kuzayitlere doğru gideceğiz diye yola çıktık sevgili dostlar. Bölümün başında geri Sargot'a gidiyoruz. Para uğruna. Neyse, yapacak bir şey yok. Para lazım. Yapacak hiçbir şey yok. Bu bölümde gene biraz ticaretle uğraşmış olduk. Amitatis Kalesi'nde bir turnuva daha var. Katılsak mı acaba? Dayı katılalım ya. Katılalım. Hiçbir şey kaybetmeyiz. Hiçbir şey kaybetmeyiz sevgili arkadaşlar. Bir katılalım bakalım. Bu arada bir asker alabiliyorum diyecektim. Alabiliyormuşum. Güzel. Arenaya bir git, turnuvaya katıl. Ödül ne? Bana bir onu söyleyin. Ödül güzelse katılacağım. Dayı birinci seviye silah için ben burada kimsenin kanını dökmem. Kimseyi de dövmem. Kusura bakmayın. Yeter artık. Artık açtım gözlerimi arkadaşlar. Bannerlord'da para göz olacağız. Yok öyle işte 3 liralık 5 liralık eşya için adam dövmek. Verin 2000-3000 dinar, adam akıllı tokatlayalım herkesi. Yalmaris'e ilerleyeceğim. Orada da varmış. Sonra tekrar Sargot'a gideceğim. Garios bu arada kuşatma uygulamış buraya. Turnuvaya katılamıyoruz. Tamam dayı, hiç sıkıntı değil. Siz kuşatmanıza devam edin. Ben yokmuşum gibi. Ben de Sargot'a ilerleyeyim. Sargot'u da işaretleyeceğim şöyle. Piyasa düşmeden, zarar etmeden bir gidelim. Bizim buradan yaklaşık en az bir 800-900 herhalde kar etmemiz lazım. Yanlış bilmiyorsam. Sargot'a az kaldı. Yiyeceğimiz var. 10 günlük yiyeceğimiz var hala. Tamam. Şu an için durum iyi. Kuzeyitlere gideceğiz dedik. Geri döndük. <laughs> Evet, Vlandia topraklarına, ana vatanımıza tekrardan döndük. Şimdi Sargot'a bir gidelim. Şu paraları bir kazanalım. Şeyleri bir satalım. Sonra artık bakacağız. Sonrasına bakacağız. Sargot'a bir gidip biz karımızı edelim de. Sonrası artık Allah kerim deyip yolumuza devam edeceğiz. Şimdi şuradan hemen dayı ticaret.
Bakalım ne kadar satacakmışız. Şimdi 12'ye satıp burada şeyleri 12'ye aldıklarımızı 30'a satacağız diye geldik. Bunları da kaça almıştık? Bunu da 30'a falan almıştık. Dayı bunun fiyatı mı değişti? Hayda, ben bunu 10-12'ye aldım da bu kadar ucuza satmam. Şarap kar getiriyor. Şarabı diyeceğim de ben şarabı kaça aldım? Dayı şarap burada ucuz. Kazıklandık mı? Likaron'da 88'e satılabilir diyor ya. Şarap nerede? Şarap var mı? Dayı dalga mı geçiyorsunuz? Ben o kadar yol geldim buraya ya. Bir dakika. Kili nerede satabilirim? Likaron. Ha yok, Likaron da alabilirsin. Ortsia diyor. Ortsia nerede? Yakın mı buraya? Ortsia, Ortsia. Allah bilsin nerenin şehri. Ortsia yakın. Tamam. Az önce önünden geçtik ya. Bilsem buraya girerdim. Evet sevgili dostlar. Buradaki ticaret girişimimiz başarısız oldu. Neyse. Şimdi oraya bir gidelim. Ticaretimizi yapalım. Şuradan birkaç tane adam tokatlayacağım bu arada. Size bir mod daha özelliği göstermek istiyorum çünkü. Artık böyle ordularımız daha bir güzel gözükecek gözünüze. Şimdi hemen onu da size göstereceğim. Şuradaki satışları yapalım. Sonra küçük bir savaşa girelim. Bu bölümde hiç böyle turnuva hariç savaş yapmadık. Bir de bir savaşa girelim. Şimdi ticaret diyoruz dayı. 24. Ben bunları kaça aldım? 11-12 aldım değil mi? Dayı sat. 2007 dinar. Çok güzel. 1000 dinar kârdayım. Şarabı Amitatis'te daha pahalıya satabilirmişim ama. Dayı sat geç ya. Uğraşmayacağım şu an. Uğraşmayacağım. Şu 200 dinarlık şeye de tahıl alayım diyeceğim de çok pahalı be. Çok pahalı. Her şey ateş pahası. Gerçekten her şey ateş pahası. Turnuva yok değil mi burada? Yok. Neyse tamam. Yapacak bir şey yok. Şurada. Oo, bir düşman. Közlerden Matis. Közlere savaş açmıştık. Hatırlar mısınız sevgili dostlar? O zaman hadi mi programı bitirmeden büyük bir savaş yapalım. Programı bitirmeden güzel ve büyük bir savaş yapalım. Şimdi ya da bir dakika. Bir dakika. Bu elemanı şimdi tokatlamayalım. Şöyle yapalım. Programımızı burada yavaştan sonlandıralım. Diğer bölüm direkt büyük bir savaşla başlayalım. Daha keyifli olur bence. Diğer bölüm direkt Matis'e dalacağız sevgili dostlar. Bildiğiniz gibi kendilerine savaş açmıştık. Hatta hani tek savaş açtığımız adamlar bunlar. Yanlış hatırlamıyorsam bir bakalım hatta kendimizde. Klanlar diyelim. Kendi klanımız Altürk. Altürk klanına bir geç bakalım.
Altürk klanı. Evet, Alev'in közleriyle savaştayız sadece gördüğünüz gibi. Ve Matis şu an önümüzde koşuyor. O zaman sevgili dostlar şöyle yapıyoruz. Size az önce göstermek istediğim modu da gösteremedim. Onu diğer bölüm göstereceğim. Artık savaş alanında askerlerimiz biraz daha güzel duruyorlar. Daha havalı duruyorlar. Çünkü bir özellikleri var. Onu diğer bölüm size göstereyim. Direkt diğer bölüm büyük bir savaşla başlayacağız. Sayı bakımından eşitiz ama karşımızda büyük bir komutan var. Güzel ganimet var demektir bu. Bakalım diğer bölüm başımıza neler gelecek. Bölümle ilgili fikirlerinizi ve yorumlarınızı yorumlarda bekliyorum. Ayrıca Instagram üzerinden fikirlerinizi ve sorularınızı yollayabilirsiniz diyerekten evet sevgili dostlar, Bannerlord maceramızın bir bölümünün daha sonuna geldik. İlerleyen bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.